Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber Gold versus Diamond versiyon dörttü değil mi? Anam düştüm yalnız ben.
Evet.
Onu oynuyoruz. Mert de şurada gerizekalı. <laughs> Ben bir kill çekeyim, canım fullensin.
Kill your friends yazıyor. Şimdi ne yapmam?
Ben Diamond'ım aga.
Aynen dur ben de baş... Ah.
Bu arkadaşlar Gold versus Diamond ne bilmeyenler için ee, söyleyeyim. Şey.
Kanka kill your friend yazıyor. Gereğini yapmam gerek.
Aga mal, mal mısın sen ya?
Kill your friend yazıyordu.
Git de Diamond şeye bas ayrına.
Dur bekle ben şu başlatayım, daha videoyu başlatmadım.
Şey Gold'a. Tamam.
Yapma bak, kill your friend'im basma mal. Mal şimdi başlayacak. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Akın, Minecraft, Minecraft'ta Gold versus Diamond oynuyoruz. Versiyon dört, yanımızda Furkan var.
Merhaba.
Abi direkt düştüm.
Direkt düştün, o yüzden baş başa gidiyoruz değil mi geri zekalı?
<laughs> Yemin ediyorum bir kere suya düştüm.
Ben hiç düşmedim o halde o zaman. Ben daha hiç düşmedim abi.
Ben abi fall damage yiyip.
Oha ben full, full damage yedim. Full.
Oha ikimiz, ikimiz de aynı şekilde düşmüşüz.
Aynen ay oğlum geçtin beni ya abi of.
Parkur prosuyuz yani, anlatabiliyor muyum?
Ben Park Pro'su değilim yani, anlatabiliyor muyum?
Hayır. Hayır.
Trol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 .
Abi sen taktın ha trollü.
Abi vallahi ya dilime dolandı.
Daha düşmeyeceğim. Daha düşmedim yalnız. Bir kere düştüm, o da en başta.
Ben bayağı bir düştüm aga ya.
Abi ben şu an gözlerim. Sen F O V'u kaçta oynuyorsun?
yüz.
Vallahi no- normalde oyna.
Niye?
Normalde oynayınca yavaş gidiyorsun gibi oluyor.
Aa, aa, anam anam.
Oo. Uçtum lan.
Abi benim oyun çok fena kastı. Serverde senin lag mı var?
Yo.
Aa niye yok ya?
<laughs> Niye yok diyor, salak mısın oğlum?
Neyi yok diyorum mal.
Ha.
Of be ne atladı la. Oha fall damage yiyor lan.
O aynen, ben orayı az önce yedim. Az önce geçtim ben orayı.
Abi bir dakika. Bekle oğlum bekle, geçemedim ben burayı.
Ne oldu? Geçeceksin abi.
Hayır düştü dur.
<laughs> Vallahi geri dönüp geçeceksin.
Geri dönülmüyor işte.
<laughs> Oradan başla, ilerleme yaratıcılıkla.
Game mode. Oğlum geçilmiyor lan ha. Buradan düşeceğiz. Tamam. Abi of ya, fena zaman kaybettim ya.
Oba. Hayır ölmeyeceğim.
Abi ezdin geçtin resmen.
Farkı koydu.
Sayılmaz ya, anlatabiliyor muyum? Geleceğim hemen, yeneceğim seni.
Kanka sen karlı yerlere geldin mi?
Evet.
Karlı yeri ben beş dakika önce geçtim. Ama şu anda sularda geziyorum, yemin ediyorum.
<laughs>
Abi bak. Ah. Sen de az önce kasma girdi mi?
Yok demin girmedi.
Ben de altmış F P S oluyor, bir anda otuza düşüyor, sonra geri geliyor. Ah. Oha çok hızlı. Yavaşladı lan. Oğlum acayip yavaşladı.
İyi ben bu hızla yetişirsem. İyi de ben de yavaşlayacağım sen geldiğin yerde.
Ah.
Ben daha yavaşlamadım. Ben daha hızlıyım yani. Of ya. O yavaşlama butonuna basmazsam güzel olur.
Ah düştüm. Çok uzun. <laughs> Bayağı bir yüzdüm ben. Basmazsam iyi mi olur? Nasıl basmayacaksın oğlum? Buton var, üstü cam kaplı.
Bilmiyorum, başka yerlerden geçeceğim. Camı kıracağım. Sana ne? Trolololol. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle Gold versus Diamond gibi map'leri oynamamızı istiyorsanız like atmayı unutmayın. <laughs> Aa ben o hızlandırılmış yere yeni geliyorum.
Aynen. Ben havadayken like atarsanız sevinirim. Allah. Ya hak. Ya hak.
Abi yavaşladı aha.
Yemek almadık yine ha.
Yok lan işte yavaşlamadı. O zaman ben daha gelmemişim oraya. Aa, oha! Nasıl yavaşladı lan?
Ha, gördün mü? <laughs> Çok pis yavaşlıyor abi.
Aynen.
Abi ben şu anda bir yerde öyle bir takıldım ki. Ağaçların üstünden parkur yapıyorsun.
Geçme geçme.
Geç bir yapı. Üzgünüm kardeş, geçtim.
Abi ya ben mal gibi geçemediğim yere bak ya. Sinirlendim vallahi ya.
<laughs> Ah! Bayağı bir fark taktım ha sana ben.
Ya abi orada game mode falan oldu ya. Şanssızlıklar ya.
Abi düşüp düşüp duruyorum yalnız lan, yetişirsen sıçarım. Aa! Abi ne oluyor?
Ne oldu?
Aynı yerde en az beş saniyedir aynı yerdeyim. beş on saniyedir.
Trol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 . Böyle büyük zıplamalı yerlere geçtin mi?
Evet.
<laughs>
Sonra küçük ağaçlardan zıplama geliyor.
Oğlum ben gelmedim daha oralara, yok.
Şöyle abi ben kazanacağım gibi.
Kazanamazsın zaten bu saatten sonra, geri zekalısın.
<laughs> Bekleyeyim mi lan seni?
Bekle la.
Yok oğlum, bir saat sürer ama. Sonların orada duracağım. Final stage var ya, orada bekleyeceğim.
Trololololololol. Mert geçtim seni.
Yemin et.
Salak arkada kaldı.
Şaka.
<laughs> Sen ağaçları geçtin mi?
Evet, ağaçların üstünden değil mi?
Aynen, mantar ağaçları.
İşte ben orada bayağı takıldım.
Ben orada da hiç takılmadım lan.
Oranın bir önündeyim ben. O, o şeyin bir üst, üst seviyesindeyim.
Anladım.
Yani bayağı yakınsın şu anda. Çaktırmayın, çok uzak.
<laughs>
Hadi abi zıpla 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 zıpla.
Böyle yanında kardan ağaçlar mı var?
Onlara beş dakika yok da otuz saniye önce falan geçtim oradan.
Tam oradayım ben.
Yine şansım var lan benim, ben bayağı bir yüzsem geçiyorsun.
İşte bayağı bir yüz o zaman.
De çok saçma, şu anda bayağı yavaş gidiyorum.
Trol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 .
Acaba ben bir şey almadım mı diye düşünüyorum. Yavaş çünkü. Ve bir saattir aynı parkuru yapıyorum.
E oğlum ben de yapacağım işte onları o zaman. Allah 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 Allah.
Deli ediyorsunuz beni ya.
Sen beni deli ediyorsun kardeş.
Ben F beşte yapıyorum lan.
What?
Bildiğin az önce F beşte yapıyordum.
F beş challenge yapıyorum. <laughs> Gold versus. Diamond'da F beş challenge. Kardeş ben de Naked Challenge, ben Naked Challenge, no Sword Challenge, no.
Lan F beş challenge. Bende ne şey var.
Ben No Soral Games Challenge yapıyorum.
Bende diye sword var.
<laughs> Harbi mi lan?
Adı da Larry Sogda diye bir şey.
Sadece Diamond Challenge o zaman. Diamond mı?
Oo çok hızlı. Acayip hızlandım.
Abi of ya, yeneceksin ya. Ya çok kötü takıldım ben oralarda ya.
Oha, kendi kendine F beş, F üç A yaptı.
Trololol. Oyunlar mı attı lan?
Yok.
Trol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 .
Fall damage yedim lan.
Afiyet olsun. <laughs> Abi bu ne ya?
Yok, ben- Aynen ha, küçük yerlerdeki değil mi?
Çok sıkıldım vallahi, bitsin artık şu parkur. Aynen ya. Günler var değil mi böyle?
Ben oraya geçtim, acayip hızlanıyorsun. <laughs> Bir saat gidiyorsun orada. Acayip hızlanıyorsun oraya geçince. Allah. Allah çok hızlı. Oh. Nasıl gireceğiz lan buraya? Ha.
Girme girme, beş var.
<laughs> Girdim zarar.
Ya girme, ne yapacaksın girip ya?
Hadi. Abi ben kesinlikle yeneceğim büyük ihtimalle. Durmazsam, beklemezsem. Ve ben hep düşüyorum.
Trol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 . Ben de düşüyorum, o sorun yok. Oha, hıza bak.
İşte orayı ben az önce geçtim. Az önce bitirdim. Oğlum yakınsın ha yine. Ben şu anda yüzüyorum sadece.
Hadi.
Trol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 .
Müzik koysam mı acaba videonun arkasına?
Ben koyarım.
Koyacağım müziği bana at da ben de koyayım.
Yok ya.
Oğlum benim müzikler hareketli ya, hareketsiz olunca bok gibi duruyor. Şu an ben tırdan, tırmanma yerindeyim.
Trololololololol. Oraya geçtin mi?
Oradayım şu anda, orayı yapıyorum.
Tırmanma yeri nere lan?
Hani zıplayarak tırmanıyorduk ya. Çok jump, jump veriyor.
Ha, anladım.
Tırmanıyorum.
Abi çok hızlı ya.
Tırmanıyorum. Çok ya, bitiriyorum ben tırmanma yerini. Evet, geliyorum. Ve
Hayır.
final stage.
Ya abi ya.
Bekleyeyim mi lan?
Bekle ya.
Bekliyorum final stage'de.
Trolololololololol. Ben daha geliyorum.
Gel hadi, bekliyorum. Ben bir yemek alayım bari. Sen gelene kadar.
Trolololololololol.
Oğlum bir anda gelirsen söverim ha.
Yok lan yok.
Ah, bekliyoruz. Hadi li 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 li.
Li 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 yar. Haydi li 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 yar.
Sen sene giderken ok atıyorum, ölüyorsun.
Aha komik.
Koşarken. Ah, hala final stage'e gelemedi. Nope.
Harbiden daha gelemedim yani. Oğlum büyük ihtimal kazanırdın ya.
<laughs> Oğlum ben be- bitmiş daha şimdi, ben bekliyorum. Yemin ediyorum bekliyorum. Kılıç ben iki geldin mi?
Tam geldim, hadi başla. Geldim geldim başla.
Harbi mi?
Evet oğlum başlasana.
Başladım zaten mal.
Yarım saat olmuştu başlayalı falan <laughs> bitirmiştim, orada bekliyorum seni.
Yok. Şu anda çok heyecanlı, geldiğini duydum ama.
Abi çok fena bir yerde takıldım. Abi! Çok kötü bir yerde takıldım ya.
Ne oldu? Final stage'de.
Evet.
Yalan. Götsün sen. Ah!
Geçemedim, Allah kahretsin.
Nasıl geçemedin?
<laughs>
Mal, daha yeni final stage'desin. Mal.
Ana. Harbi mi?
Salak.
Ana. <laughs> Abi.
<laughs>
<laughs>
Cici yazıyor zekalı.
Abi dur o zaman bekle.
Mal. <laughs>
Bekle Mert ne olur.
Ben de sen geldin diye farkı koydum abi. Ta bitiriyorum.
Mert bekle. <laughs> Ben orası zannediyordum final yeri.
Geri zekalı. Ben de diyorum altta final yazısı çıkmadı. Nasıl geldi bu diyorum.
Mert bekle bekle aga.
Bekliyorum şu anda ama seni gördüğüm an koşmaya başlayacağım.
Hayır hayır ya bekle, aynen de başlak işte. Ya alacaksın oğlum zaten büyük ihtimal.
Ha.
Abi var mı böyle bir şey? Ben daha gelmemişim.
Salak. Bana fake atarsın ha göt.
<laughs>
Bir de G G yazıyor gerizekalı.
Allah'ım ya. Abi rezil oldum, var mı böyle bir şey?
Hem de neresi?
Ana ben açlıktan koşamıyormuşum, o yüzden kazandın. Bekle.
Ha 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 ha. O yüzden kazandın diyor. <laughs>
<laughs>
Ben yemek aldım. Ben şu anda üç kere bitirmiştim ha. üç.
Yok ya, abartma.
Oğlum ben on rahat iki dakika bekledim lan.
Abi yalnız ben bayağı bir fark açmışsın sen bana ya.
Oğlum ben hala bekliyorum ha. İzliyorum seni. Yani izlediyorum dedim, görmüyorum da. Gördüm. Bastım ben.
Abi hayır ya.
Bye. Gördün mü havada beni?
Ben seni görmüyorum.
Havadayım bak.
Sen nasıl havadasın ya?
Ah, hız verdi. Kasıyor, hayır. F üç A yaptı kendi kendine. Furkan.
Abi bu ne?
Ne oldu? Kazanmam lazım. Hayır. Hadi.
Abi atlanmıyor.
Çıkamadım. <laughs> Çıkamadım.
Çıkılmıyor.
Hayır. Seni görmüyorum bile hala. Oha, ne oluyor?
Trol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 .
Oha. Ne oluyor?
Ne oldu? Bir ağacın üzerinden atlıyorsun değil mi?
Şimdi çok... Hayır abi, ben en ilerlerdeyim.
Nasıl, hızlı mı gidiyorsun?
Hayır, zıplıyorum deli gibi.
Nasıl?
Öküz gibi zıplıyorum.
Abi sen hani beni görüp de devam ettiydin?
Devam et. Evet, görüp de devam et.
Yalan.
Yemin ediyorum seni videoda hala, hatta bekliyorum hala.
Oğlum manyak mısın ya?
Bekliyorum. Bitirirsen söverim ama. Bitireyim mi?
Hayır ya. Ne oldu?
Neredesin oğlum sen?
Oğlum ne bileyim ya.
Gözsün sen ha, pislik yapsan biliyorum ben.
Aga yemin ediyorum pislik falan yapmayacağım. Ha bir tane şartel var. Ana!
Mal.
Aga hani beni gördün, ben senden önceymişim.
Ne ya mal, ben o şalterde bekliyordum seni.
<laughs> Harbi mi? Nasıl söylesene.
Salak ya. Beyler koydum ama Furkan Min yazdı olsun.
<laughs>
<laughs> Cici ya.
Abi var mı öyle bir şey ya?
Ya, öl lan artık oha.
Mal şey ya, Golden Apple X var ya. <laughs> Abi mal canım gitmiyor, boş uğraşma.
Aa, hiç mi gitmiyor?
Hiç gitmiyor oğlum. Abi, <laughs> böyle yenerler adamı.
<laughs>
<laughs> Neyse ya, Mert kazandı diyelim de. Ya Mert kazanırdı da ama ben kazandım. <laughs>
Hadi bak.
Yani sonuca bakalım değil mi arkadaşlar? <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Videoyu izlersin. üç dakika senin yüzünden geç.
<laughs> Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tür videoları da ben daha çok gelmesini istiyorsanız yine like atmayı unutmayın, unutmayın.
Bana da abone olun.
Ee, Mert'in kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.